Merhaba, programın sol menüsünden faturalar sekmesine geliyoruz. Üst listede mouse'un sağ tuşuna tıklıyoruz. Yeni satış faturası diyoruz. Karşımıza gelen ekranda faturayı hangi carimize keseceksek ünvanı kısmının yanında bulunan aşağı ok işaretine basıyoruz. Cari kartları görüntülüyoruz. Eğer ki cari kartınız programa tanımlı değilse mouse'un sağ tuşuna basarak yeni kart diyerek ekleyebilirsiniz. Tanımlı olan carimin üzerine geliyorum ve çift tıklıyorum. Şimdi faturamızın içerisine stoklarımızı ekleyelim. Mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve stok listesi diyorum. Karşıma çıkan ekranda stok kartlarımı görüntülüyorum. Eğer ki satışını yapacağınız stoklarınız programda ekli değilse mouse'un sağ tuşuna tıklayarak yeni kart diyebilirsiniz. Daha önce eklediğim stok kartımın üzerine gelerek çift tıklıyorum. Satış yaptığım miktarı yazıyorum. Birim fiyatımı giriyorum. Diğer kalem ürünümü eklemek için klavyemde bulunan aşağı ok işaretine basıyorum. İkinci kalem ürünümü eklemek için mouse'un sağ tuşu ya da F10 kısa yolu ile stok listesini açabilirsiniz. Diğer ürünümün üzerine gelerek çift tıklıyorum. Miktarını yazıyorum. Birim fiyatını yazıyorum. Faturama ait tüm detayları girdikten sonra kaydediyorum. Stok ve cari kartlarımızı kontrol edelim. Sol menüden stoklar sekmesine geliyorum. Klavyemde elimde 100 adet vardı. 50 adet çıkışını yaptığım için şu anda mevcudu 50. Laptop ürünümde ise az önce mevcudu 50 adetti. 30 adet çıkışını yaptığım için 20 adet olarak güncellendi. Carimizi inceleyelim. Sol menüden cari kartlar sekmesine geliyorum. Şu anda satışını yaptığım tutar itibariyle carimin bakiye borç alanına yansımış oldu. Satış faturanızı programa bu şekilde kayıt edebilirsiniz.